Evet inşallah. Üçüncü vazifesine bakıyoruz. Emirdağ Lahikası iki yüz altmışıncı sayfada inşallah. Ee, zamanın değişmesiyle çok ahkamı Kur'aniyenin, yani Kuran hükümlerinin zedelenmesiyle o zat bütün ehli imanın manevi yardımlarıyla ve İttihat-ı İslam'ın muave, e, muavenetiyle, Müslümanların dayanmasıyla ve bütün ulema ve evliyanın ve bilhassa Al-i Beyt'in neslinden her asırda kuvvetli ve kesretli bulunan milyonlar fedakar seyitlerin iltihaklarıyla o, o vazifeyi uzmayı yapmaya çalışır. Yani e, Türk İslam Birliği'ni kurar.
Bütün alimleri değil mi?
İslam, evet. Bir araya getirir.
Seyitleri, Peygamberimizin soyundan gelenlerin, seyitlerin de inşallah yardımıyla birlikte, onların da başına geçerek hepsiyle birlikte o vazifeyi gerçekleştiriyor.
Dağınık olan inşallah.
Yani Hazreti Mehdi'ye hepsi tabi oluyorlar.
İnşallah.